Kevserin Mutfağından merhaba. Bugün elmalı turta yapıyoruz. Öncelikle harcımızı yaparak başlayacağız. dört tane elma kullanacağım. Büyük boy kırmızı elmalardan seçtim. Ee, şöyle küçük küçük doğradım elmalarımı. Rendeleyerek de yapabilirsiniz ama rendelediğiniz zaman e, pişirirken çok fazla su salacağı için pişmesi uzun sürecek. O yüzden doğrayarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Tavaya alıyorum elmaları. İçine dört yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Şimdi ocağa alıp kısık ateşte ara sıra karıştırarak pişireceğim. Gördüğünüz gibi hafifçe yumuşamaya başladı elmalarım ama tamamen yumuşaması gerekiyor. Bu yüzden yine kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Sık sık da karıştıracağım dibini tutmaması için. Elmalar pişerken şimdi hamurunu hazırlayacağım. Bunun için dört yüz gram unum var. Yaklaşık üç buçuk su bardağı ediyor ama biraz fazla kullanabilirsiniz. O yüzden yanınızda biraz fazla un bulundurun. Karıştırma kabına alıyorum unu. üç bölü dört su bardağı pudra şekeri ekliyorum içine. Bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Bir tutam da tuzum var. Onu da ekliyorum. Ve şöyle karıştırıyorum toz malzemelerimi. Un karışımının ortasını hafifçe çukurlaştırıyorum. iki yüz elli gram tereyağım var. Buzlukta dondurdum. Şöyle küp küp doğradım. Tereyağın tamamını unun içine alıyorum. Bir yumurta sarım var. Yine aynı şekilde onu da ekliyorum. Şimdi parmak uçlarımla hafifçe şöyle unla karıştırarak önce topak topak yapacağım. Ardından yoğurarak hamur haline getireceğim. Gördüğünüz gibi hamur neredeyse toparlanmaya başladı. Şöyle avucumla sıktığımda top haline geliyor. Bu aşamada içerisine bir buz küpü ekliyorum. Soğuk su da kullanabilirsiniz dilerseniz. Ama buz küpünün kontrolü daha kolay olduğu için ben buz küpü tercih ediyorum. Ben yoğurdukça buz küpü hafif eriyerek e, suyunu salacak hamura ve hamur daha güzel toparlanacak. Hamurum toparlandığında da kalan buz küpünü rahatlıkla çıkartabileceğim. Hamurumuz hazır. Streç filme sardım güzelce. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Bir saat kadar dinlendireceğim. O sırada elmaları pişirmeye devam edeceğim. Elmalar pişti. Suyunu tamamen çekti gördüğünüz gibi dibinde herhangi bir e, su kalıntısı kalmadı. Şimdi içerisine cevizini ve tarçınını ekleyeceğiz. üç bölü dört su bardağı cevizim var. Şöyle ince çekilmiş kullanıyorum. Bir çay kaşığı da tarçınım var. Onu da ekliyorum.
Ve güzelce karıştıracağım şimdi. Cevizi ve tarçını sonradan eklememizin sebebi pişerken e, normalde ceviz ve tarçın içine girdikleri şeyi biraz koyulaştırırlar rengini. Piştikçe daha da artar bu koyuluğu. Şu anda da görüyorsunuz zaten yine bir miktar koyulaştı. Ama bunu baştan koysaydık çok daha koyu olacaktı rengi. Güzel elmaların rengini korumak için sonradan ekliyoruz ceviz ve tarçını. İç harcımız hazır. Şimdi soğumaya bırakacağım. E, tartla birleştirmeden önce tamamen soğuması gerekiyor. Şimdi hamurumuzu açacağız. Bunun için öncelikle tabanını açarak başlayacağım. Hamuru iki parçaya bölüyorum. Alt tarafı için kullanacağım parça üst tarafı için kullanacağımdan biraz daha büyük olacak. iki bölü üçe bir bölü üç gibi düşünebilirsiniz. Üst taraf için ayırdığım parçayı tekrar streç filme sarıp buzdolabına kaldırıyorum. yirmi dört santimlik bir tart kalıbının dibini yağladım. Şimdi tartımın tabanını tart kalıbına alıyorum. Bunun için matımı şuradan tutup elimle de şöyle tabanı destekliyorum. Tartımın tabanı hazır. Şimdi üstünü açarken bunu buzdolabına kaldırıyorum. Turtanın üst kısmını açtım. Şimdi alt kısmına harcı yerleştiriyorum. Şimdi üzerine yine aynı şekilde tabanı kapatıyorum. Şimdi kenarlarıyla birleştiriyorum. Fazlalıklarını şöyle sıyırarak alıyorum. Elmaların pişerken çıkan buharının rahatça çıkabilmesi için üzerine kürdanla delikler açacağım. Şöyle yapıyorum keseceğimi tahmin ettiğim yerlerden. Böylece üzerinde delik oluşmuyor kestiğim zaman. Tartım hazır. yüz yetmiş beş derecede önceden ısıtmıştım fırını. Şimdi tartı fırına veriyorum. Üzeri güzelce kızarana kadar pişireceğim. Turtam pişti. Şimdi fırından çıkaracağım. Yaklaşık bir saat sürdü pişmesi. Turtamızın kalıptan çıkabilmesi ve güzelce dilimlenebilmesi için soğuması gerekiyor. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Turtamız elimle tutabileceğim kadar soğudu. Tamamen soğumasını beklemeye vaktim yok benim. O yüzden şöyle yapıp servis tabağına alıyorum.
Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer tarifi beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Yeni yayınlanan videolardan haberdar olmak için köşedeki ya da bu köşedeki logoya tıklayarak abone olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.
Ben nereye tıklıyorum?
Sen, sen ye.
Çok güzel olmuş ya bu.
Afiyet olsun bir tane.